Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sıfırdan hiçbir yatırım yapmadan doksan T L, üç buçuk dolar kazanacağız. Ve sonrasında da her referansımız için, her borsaya gönderdiğimiz kişi için bir doksan T L daha kazanacağız ve sınırsız bir getiri ihtimali var burada. Yani biz yüz kişiyi gönderdiğimizi varsayarsak doksan çarpı yüz, dokuz bin Türk lirası kazanabileceğiniz bir e, airdrop'tan bahsedeceğim. Bitexen Global'ın etkinliğinden bahsedeceğim. Daha öncesinde de bahsetmiştim. Burada tüm detaylara değineceğim. Bitexen Global biliyorsunuz ki Bitexen'in Türkiye borsası vardı. Buna daha önce katılanlar, Türkiye borsasının etkinliğine katılanlar e, bu Bitexen Global'in etkinliğinde katılabiliyor. Bundan dolayı e, hemen videoyu kapatmayın. Bitexen Global'ın etkinliğinden, Global'ın etkinliğinden de yararlanabileceksiniz. Ama video geçmeden önce ve detaylara girmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki sizlerin desteği bizim için gerçekten çok önemli. Şimdi Bitexen Global'ın etkinliğinden biraz bahsedeyim. Biz bu yeni açılan borsaya, globale açılan Türk borsasına her bir kişiyi davet ettiğimizde otomatik olarak doksan T L yani beş Exen coin kazanıyoruz. Ama kayıt olurken de bir getiri elde etme ihtimalimiz var. Kimseyi davet etmeyeceğiz ama doksan T L'yi almak istiyoruz. O da şu şekilde. Bitexen Global'e videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan link ile kayıt olacaksınız. Kayıt olduktan sonra bu bölümde verification var. Bakın buraya gelin. Buraya geldiğinizde e, telefonunuzu da indirin bu arada Bitexen Global'in uygulamasını. üç tane verification çıkacak. Burada Identity Verification'da telefonunuzdan ilk önce telefon numaranızı girmenizi isteyecek. Telefon numaranızı girdikten sonra uygulamayı indirin. Uygulamadan K Y C kimlik doğrulama işlemini, biyometrik kimlik doğrulama işlemini telefonunuzdaki uygulamadan yapacaksınız. Bakın yine bir referans linkiyle kayıt olmanız gerekiyor ama şimdi bu doksan lirayı alabilmek için aklınızda bulunsun. Tamam mıdır? Bunu yaptınız. Sonra Address Verification çıkıyor. Address Verification, adresimizi doğrulayacağız. Yapacağımız tek şey, yine siteden yapabiliriz bunu veya telefondan da yapabiliriz. Ee, burada adresimizi girip onaylamak. İstanbul atıyorum işte Beyoğlu, Bahçeli Evler, Kadıköy gibi onaylamayı gerçekleştirmek. Sonrasında burada Customer Identification Form, yani müşteri tanıma formu var. Burada da Litvanya vatandaşlığınız var mı? Litvanya ile bir alakanız var mı? A B üyesiniz gibi, sor, üyesi bir ülkenin vatandaşı mısınız gibi sorular soruyor. Bunları cevaplayacaksınız. Yok diye cevaplayabilirsiniz. Hani İngilizceniz yoksa bizim bir İngilizce eğitim setimiz de var gerçi. Kanalın adı Enteltürk. Hani E, kendini geliştiren Türk anlamına geliyor. Onu da inceleyebilirsiniz ama İngilizceniz yoksa Google Translate'te de sayfa üzerinde çevirebilirsiniz. Ama öğrenin arkadaşlar, yani daha sağlıklı olur bence. <laughs> Sırf bunun için öğrenmeyin tabii de. E, bir şey bilmek, yani bir dil bilmek size birçok şey katacak, emin olabilirsiniz. Neyse, buraya geçelim. Burada Customer Identification formu da dolduracaksınız. Bunları doldurduğunuzda beklemeye gel- alıyor sistem sizi. Bir ortalama bir saat falan bekliyorsunuz. Bir saat içinde hem kimliğiniz hem adresiniz hem de bu formunuz doğrulanıyor. Bunlar doğrulandığından itibaren hesabınıza anında beş Exen coin yatıyor. Bu da şu an üç buçuk dolar yapıyor. İşte doksan T L civarı para. Ee, sürekli dolar, alt, dolar arttığı için bunun T L'sini söylemek biraz zor olabiliyor. İlk videoyu çektiğimde yirmi beşlerdeydi e, dolar. Şu an yirmi altılara gidiyor. Ama hani ortalamada üç buçuk dolar yatacak. Şimdi üç buçuk dolarımızı aldık, cebimize koyduk. Şimdi biz daha fazla getiri elde etmek için ne yapacağız? Onu da şu şekilde buraya gelin. Şu bölüme gelin bakın. Exen Profile yazıyor, gördünüz mü? Tıklayın. Burada bakın benim kendi davet ettiğim kişileri de görebiliyorsunuz. beş Exen kazanmışlar, gördünüz mü onlar da? Burada bazıları e, beklemede, şu an adresinin doğrulanmasını vesaire bekliyor büyük bir ihtimalle. Ama doğrulanların, doğrulanların, doğrulananların hepsi, kuramadım cümleyi, hesabını doğrulayanlar, doğrulayanların hepsi burada beş Exen'ini almış gördüğünüz gibi. Şimdi biz daha fazla getiri elde etmek istiyoruz. Buradaki referans linkinizi kopyalayın. Ailenize, arkadaşlarınıza gönderin. Onlar da sizin yaptığınız işlemleri yaptığında bakın sıfır yatırımla e, sizin yaptığınız bu işlemleri gerçekleştirdiklerinde her bir arkadaşınız için beş Exen daha kazanacaksınız. Yani üç buçuk dolar daha anında hesabınıza yatacak otomatik olarak. Bu şekilde de bu geliri elde etmiş olabileceksiniz. Bu kadar basit. Bitexen Global, Bitexen Global'ın e, kendi şeyi bu da, bu da etkinliği, globale açılırken yaptığı bir etkinlik. Eğer Bitexen Türkiye'yi bilmiyorsanız Bitexen Türkiye'de de böyle bir etkinlik var. Bunun da videosunu ben çekmiştim. Bakın bu ikisini anlattığım videoda burada. Buradan da bakabilirsiniz. Halen devam eden onun da orada bir etkinliği var. Orada da üç Exen Coin veriyordu yanlış hatırlamıyorsam kayıt ve K Y C'ye. üç Exen Coin de oradan kazansanız iki nokta on yedi dolar getiri elde edebilirsiniz. Onun da videosu burada, bakın burayı da inceleyebilirsiniz isterseniz. Şurada çekmiştim. Genel olarak bu şekilde buradan böyle bir getiri elde edebilirsiniz. Ee, şöyle bir durum söz konusu. Çekme işlemini nasıl yapacağız diye soranlar oluyor. Buradan trade bölümüne gelip U S D T veya T R C yirmiye çevirin kazan, yani T, T, T R X'e çevirin kazandığınız parayı. Oradan çekimi gerçekleştirebilirsiniz hesabın üzerinden sonrasında. Ama burada şöyle bir durum var. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş e, Exen Coin olması gerekiyor çekebilmek için. Yani yirmi beş dolar civar para olması lazım. E, kalanı da siz başka bir borsadan Bitexen Global'a yükleyip e, T R X'e sonra çevirip çekebilirsiniz. Düşük e, işlem çekim ücretleriyle. Bu da bir ihtimal. yirmi beş Exen Coin toplamak da aslında o kadar kolay değil, o kadar zor değil aslında. E, şöyle beş on kişiyi davet ettiğinizde otomatik toplayacaksınız zaten. Burada bizim amacımız para kazanmak olduğu için bol bol kişiyi de davet edebiliriz diye düşünüyorum. Aynı şekilde burada bakın Bitay'ın da devam eden bir etkinliği var. Bunu da inceleyebilirsiniz. Bunda da bazılarının parayı nasıl çekemediği, çekilemediği hakkında sorular sormuş. Nasıl, neden çekilemediğini ve nasıl çekildiğini, ne zaman çekildiğini bu videoda anlattım. Burada otuz dolar bir getiri var. Çekilebilir nakit. Bunu da inceleyebilirsiniz isterseniz. Bitci'nin aynı şekilde Kurban Bayramı'na özel düzenlediği bir etkinliği var. yüz T L burada da direkt kazanabiliyorsunuz. Bunları da inceleyebilirsiniz. Direkt yatırımsız getiriler bunlar da. Bu arada bayramınızı da kutlarım. Hepinizin bayramı da mübarek olsun, Kurban Bayramı. Video çekerken şu an Kurban Bayramı'nın ilk günündeyiz diye düşünüyorum. Siz de o zaman izlersiniz büyük bir ihtimalle. Video, bu etkinlik uzun süre devam edecek. Kurban Bayramı'nda denk geldiniz. Kurban Bayramı bittikten sonra izliyorsanız da hani kafanızda bir soru işareti kalmasın, yapsam olur mu diye oluyor arkadaşlar. Sürekli yenileniyor bu etkinlik, haberiniz olsun. Evet, benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve e, hoşunuza gitmiştir, işinize yaramıştır. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki sizlerin desteği bizim için gerçekten çok önemli. Bitexen Global'in kayıt linkini de videonun aşağısına açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan da kayıt olabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Tatilde olanlara güzel bir tatil diliyorum. Çalışanlara da kolay gelsin diyeyim o zaman. Görüşmek üzere. Bay bay.